Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta taramalı tüfek yapımını göstereceğim. Başlayalım. Yeni bir dünya yaratalım. Adı da taramalı tüfek olsun. Arkadaşlar taramalı tüfek güzel oluyor yani. Yapmanızı tavsiye ederim. Köylüden darmadağın edebilirsiniz onlarla. İçine ateş topu koyabilirsiniz. Ne koyarsanız fırlatır zaten, biliyorsunuzdur onu. Ben genellikle ateş topu koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi istediğiniz bir tane blok. Ne olsun? Mesela yün olsun. Yeşil, açık yeşil yün olsun. Ondan sonra redstone torch, yani kızıltaş meşalesi. Sonra şalter arkadaşlar. Kolay bir şey. Fırlatıcı arkadaşlar tabii ki. Bir de redstone arkadaşlar. Bakalım başka bir şey yok mu? Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yer bulun arkadaşlar. Şöyle iki tane üst üste koyun. Yanına koyun. Aynı merdiven şeklinde yapmanız lazım. Böyle yapalım. Böyle. Bunu da kıralım. Böyle 3 tane olması lazım. Aynısını şöyle bir boşluk bırakıp yanına yapmamız lazım. Şöyle yapalım. Bunu kıralım. Sonra arkadaşlar böyle yapalım. Şu ortası böyle olacak arkadaşlar. Şu en üstün ortası böyle olacak. Sonra fırlatıcımızı birini böyle koyacaksınız arkadaşlar. Birini de altına değil böyle yani. Bazıları altına almıyor. Buraya koyacaksınız arkadaşlar. Yoksa çalışmaz. Şu sümüklerimin sesini kısayım arkadaşlar. Onlar ses yapıyorlar da. Güzel güzel. Ondan sonra arkadaşlar buraya, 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 buraya redstone torch koyacaksınız. Bunlar böyle yanmayacak duruma gelecek. Ondan sonra arkadaşlar bu yanlara şalterleri koyacaksınız arkadaşlar. Ay yanlış yaptık arkadaşlar. Yanlara böyle şalterleri koyun arkadaşlar. Açın böyle. Hatta açmayın arkadaşlar. İçine bir silah koymamız lazım. Sonra buralara da böyle şey yapmalısınız. Böyle. Arkadaşlar. Bunu kıralım. İşte böyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Ben bunu kapatacağım şimdiki arkadaşlar. İçine ateş ne koymak istiyorsanız koyun arkadaşlar. Ben ateş topu koyacağım. 64, 64, 64, 64 arkadaşlar. Şuna iki tane. Buna iki tane arkadaşlar. Sonra bu şalterleri açtıktan sonra arkadaşlar ikisini aynı anda açmazsınız. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl fırlatıyor. Sesini de açalım arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öyle fırlatıyor arkadaşlar. Şunu biraz kısalım.
İşte böyle fırlatıyor arkadaşlar. Çok ses oldu birazcık. İşte arkadaşlar böyle fırlatıyor tam olarak. Yani köylünün evini darmadağın ediyor yani. İçindeki bir tane kadar fırlatıyor yani bu. Biz bir şey yapmadık. Sadece şalterleri koyduk arkadaşlar. Bu kendiliğinden fırlatıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve içindeki bitti. İçindeki bittikten sonra fırlatmaz arkadaşlar. Böyle ses çıkarır. Siz bu şalterleri kaparsanız hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Yorum, beğeni, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.